Merhaba, bugün farklı bir kamera açısıyla size sesleniyorum. Ee, üniversiteye yerleştirme sonuçları ek tercihleri açıklandı. Bildiğiniz üzere ben ne yazık ki asıl tercihlerde yerleşemedim. Şimdi tek ek tercihlere bakacağım. Biraz gerginim. Oldu mu olmadı mı gerçekten bilmiyorum. Elim ayağım titriyor. <laughs> Umarım ki hakkımızda hayırlısı neyse o olmuştur diyerekten. Biraz dediğim gibi stresliyim. Kusura bakmayın. Benim aday işlemleri. Bir de benim şifrem yok. E-Devlet şifresiyle giriyorum. Hal böyle olunca bin tane şey geçmem gerekiyor. Yemek yapıyordum. Ee, bugün çok yoğun bir gündü her şeyden önce. Hal böyle olunca da eve gelip bir an önce yemek yiyip yapmam gereken işler var. Onları yaparım diye düşünürken haberleri okudum ve ek yerleştirme sonuçlarının açıklandığını gördüm. Ay açıklanıyor bir dakika. <laughs> Biraz stresli ve gerginim. Evet, ek yerleştirme sonuçları. <laughs> Gelmiş. Gelmiş. Ay biraz <laughs> e, psikoloji gelmiş. Birinci tercihim gelmiş. Ay bir dakika. <laughs> Ay bu sonuç için o kadar bekledim ki bilseniz gerçekten. Ay bir dakika. Ay. <laughs> Topkapı Üniversitesi İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi yüzde elli psikoloji gelmiş. Size de göstereyim. Ay bir dakika. Videoyu kestim. Kusura bakmayın. Şöyle gelmiş. Çok mutluyum. Biraz ağladıktan sonra kendime geldim. Çünkü gerçekten çok mutluyum. Hala olduğuna inanamıyorum. Umarım ki hepimiz için en doğrusu ve en güzeli olur. Aslında bir <laughs> dün akşam birazcık kötü oldum. Sonuçtan açıklanıp açıklanmayacağıyla ilgili kafam çok karışıktı. Ve burs olayını nasıl çözerim onu da gerçekten hala bilmiyorum. Üniversiteye arayıp konuşmam gerekiyor. Yani dün akşam evime bir serçe girdi. <laughs> Böyle metaforları da bağlamayı biraz seviyorum galiba. Minik bir serçe girdi ve bir türlü evden dışarı çıkmadı. Ben biraz korktum. Hal böyle olunca bütün pencereleri açtım. Çıksın da çünkü korktum ona zarar veririm diye, bir canını acıtırım diye. İşte balkonda bir anda çamaşırları tuttum, içeri girdi. Yatak odasında o sağa koşuyor, ben sola koşuyorum. Sonra banyoya girdi. Banyomla benim e, balkonum çok yakın. Balkondan dedim ki Allah'ım ne olur zarar vermeyeyim. Çünkü etrafta su var, düşecek, zarar görecek. Ne bileyim ben ya, bilemedim. Onun rızkı galiba. Biraz da sağa sola buğday koydum yesin diye.
Ya gerçekten şu an çok mutluyum. O kadar uzun süre bekledim ki bu psikolojiyi ya gerçekten. Size anlatamayacağım kadar çok bekledim. Ya çok da zor hazırlandım. Her ders, kitap, ders çalışmaya başladığımda, özellikle çalıştığım yerde çok mobbinge uğradım bu konuda. Şimdi karşımda duruyor. Ay çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Allah bu mutluluğu herkese yaşatsın. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Umarım kayıt yaptıracak bütçeye de sahip olurum. Şimdi birazcık üniversiteyi aramam gerekiyor. Nasıl yapmamız gerektiğini konuşmam gerekiyor. Burs oranı. Çünkü ilk tercihte dediğim gibi yerleştim ve yüzde elli <laughs> psikolojiye yerleştim. Yani ya Allah'ım hala inanamıyorum. Ya bana şu an var ya yani şöyle göstermek istiyorum tekrardan. Sizi çeviremiyorum. Ama siz şöyle görün. Durun şöyle resmim. Ya resmimi de görün. Sorun resim değil. O kadar <laughs> güzel ki ya. Ya gerçekten. O kadar güzel ki. Okuduğum en güzel yazı olabilir. Oldu. İnanamıyorum. <laughs> Hala inanamıyorum. Neyse. Umarım dediğim gibi burs konusunu halledebilirsem kesinlikle gideceğim. Çok mutluyum. Çok çok mutluyum hem de. Bana bu imkan sağlandığı için o kadar mutluyum ki. Allah'ım sana çok şükür, sonsuz şükürler olsun. Neyse. Umarım ki okul sürecimde de beraber oluruz ve umarım ki olur, kayıt yaptırabilirim. Bu yüzde elli bursun ne kadar yüzde ellisinin olduğunu araştırmam gerekiyor, bulmam lazım. O zaman bu süreçte benimle beraber olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Ağlayacağım hiç aklıma gelmezdi bu arada ya. Hala inanamıyorum. Neyse. Neyse hadi hoşça kalın, mutlu kalın. Annemi aramam gerekiyor. <laughs> Dikkat edin kendinize. Hepinizi çok seviyorum. Ve takip etmeyi bu arada unutmayın. Hoşça kalın. Yemek de pişti. Düşünün, yemek pişiriyordum ya. Yemek pişiriyordum ki dedim ki bir an önce airfryer bir şeyler atayım da yiyeyim akşam saat yedi olmadan. <laughs> Dikkat edin kendinize tekrardan. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın.